Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Haftanın son işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım arkadaşlar. Baktığımız zaman dolar T L paritesi, e, yukarı yönlü eğilimine devam ediyor arkadaşlar. E, A B D tarafında Eylül ayı manşet tüfenin beklentilerin üzerinde gelmesinin ardından, e, dolar endeksi ve A B D tahvil faizlerinde, e, son dönemde görülen düşüş eğiliminin tersine döndüğünü izledik. E, dolar endeksi son altı günlük düşüşün ardından, e, dün yüz altı virgül elli seviyesinden yükselişle kapandı. E, dolar endeksindeki güçlenme ile birlikte dün gelişen ülke para birimlerinde, e, zayıf bir seyir ön plana çıktı arkadaşlar. E, Türk lirasının dolar karşısında yüzde sıfır virgül on üç oranında değer kaybı yaşandığını izledik. E, dünkü kazançlarını koruyan dolar endeksi bu sabah saatlerine baktığımız zaman, e, yüz altı virgül kırk seviyelerinde işlem görüyor. E, A B D on yıllık tahvil faizi ise yüzde dört virgül altmış yedi seviyesinde bulunuyor. Yine dolar endeksine baktığımız zaman arkadaşlar kısa vadeli direnç seviyesi yukarıda yüz yedi seviyesinde bulunuyor. E, bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesi durumunda, e, yükseliş devam edebilir ve, e, dolar T L tarafına da arkadaşlar etkisi, e, yukarı yönlü yirmi sekiz seviyelerinde, e, geçmesine sebep olacaktır arkadaşlar. E, diğer tarafta E, Türkiye tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada, e, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in, e, pozitif reel faiz enflasyon beklentilerini dizginlemek için olmazsa olmazımız, e, buna yaklaşmış durumdayız açıklamasını yaptı. E, bu açıklamalar eşliğinde arkadaşlar baktığımız zaman yirmi altı Ekim'de yapılacak olan, e, P P K toplantısında da kademeli bir şekilde faiz artışlarının, e, gelmesi bekleniyor açıkçası. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar hem A B D dolar endeksinin yukarı yönlü, e, seyrinin değişmesiyle beraber arkadaşlar güçlenmesiyle beraber, e, dolar T L'deki, e, yönünde yukarıya, e, daha net, e, görülür bir şekilde, e, olduğunu gözlemlemek mümkün arkadaşlar. Dün de zaten bahsetmiştim. A B D tarafında açıklanacak olan verilerden sonra, e, dolar T L, e, tarafının yönünün, e, daha net belli olacağını söylemiştik. E, baktığımız zaman hala yirmi yedi elli seviyesinin, e, üzerinde devam ediyor. E, buradaki bulunan yükseliş trendimizi kırmış durumda değil. Hafiften geri çekilmeler olsa bile arkadaşlar, e, dolar T L grafiğe baktığımız zaman yukarı yönlü gidişatını koruyacaktır arkadaşlar. Haftanın son işlem günü ons altın tarafına bakalım arkadaşlar. E, ons altına baktığımız zaman da arkadaşlar buradan zaten, e, yükselişi görüyorsunuz. Aslında, e, baktığımız zaman burada A B D tahvil faizlerinde yeniden ön plana çıkan yükseliş eğilimi, e, ons altının son dönemdeki kazançlarının, e, bir kısmı silmesine neden olmuştu. E, dün A B D tarafında, e, TÜFE verileri öncesinde, e, ons altın bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesi üzerine test etmişti. E, ons altın arkadaşlar.
E, baktığımız zaman verilerin ardından A B D on yıllıklarının yeniden yüzde dört virgül yetmiş üzerine ulaşması ile birlikte, e, ons altında bin sekiz yüz yetmiş seviyesi altına kadar, e, indi arkadaşlar baktığımız zaman. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten. E, ve günü burada bin sekiz yüz altmış dokuz dolar seviyesindeki, e, düşüşle tamamladı arkadaşlar ons altın. Onun dışında dün açıklanan A B D'de hem yıllık hem de aylık manşet enflasyon oranları, e, Eylül ayında beklenenden fazla yükseldi ve, e, Fed'in faiz oranlarını daha uzun süre yüksek tutacağı görüşünü de, e, güçlendirmiş oldu arkadaşlar. Yine e, bir taraf, bir diğer taraftan da arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaşı sırasında, e, yüzde on yükselen altın bu kez Orta Doğu endişesiyle, e, baktığımız zaman alım getiriyor. E, ons altın bu tarz, e, savaşları seviyor arkadaşlar. E, o yüzden de yukarıya çıkma potansiyeli devam ediyor. Fed'in, e, faizi yeteri kadar yükselttiği şeklindeki yorumları da altının toparlanmasına arkadaşlar, e, fırsat tanıyor diyebiliriz. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar burada zaten bin sekiz yüz seksen iki, e, seviyesine, e, görmüştük. E, dün bu seviyeye kadar iğne attı fakat bu seviyenin üzerinde kalıcı mum kapanışı yapamadı arkadaşlar. E, fakat, e, burada her ne kadar, e, A B D tarafında gelen enflasyon verisi, e, doları yüksek tutsa da, dolar endeksini yüksek tutsa da arkadaşlar, e, şu an dünyada bir, e, savaş var ve sıcak bir savaş olduğu için e, ons altın tarafı arkadaşlar yükselmeye, e, biraz daha devam edecektir. E, bin dokuz yüz elli seviyeleri, bin dokuz yüz doksan eğer savaş kızışmaya devam ederse, e, kısa bir süresinde, kısa bir süre içerisinde ateşkes ilan edilmezse arkadaşlar, e, bin dokuz yüz seksen yedi iki bin dolarları da, e, görme potansiyeli var arkadaşlar, e, ons altının. E, burada bin dokuz yüz seksen iki özellikle bin dokuz yüz dört dolar seviyesine geçmesinden sonra yükselişlerin devamı gelecektir arkadaşlar ons altında da. Arkadaşlar haftanın son işlem günü, e, gram altın tarafına bakalım biraz da. E, dün gram altına baktığımız zaman arkadaşlar bin altı yüz altmış üç bin altı yüz seksen bir arasında bir, e, fiyatlama gördük baktığımız zaman. E, gün sonunda da bin altı yüz altmış altı T L seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdi gram altın. E, burada arkadaşlar gram altında önemli olan, e, elli gramlık özel elli, e, elli günlük arkadaşlar, e, hareketli ortalamaya bakacağız. E, elli günlük üstel ortalama üzerinde fiyatlama görmeye devam eden gram altın, e, özellikle arkadaşlar burada belirleyici oluyor bu, e, hareketli ortalamamız. Hatta size şöyle atayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada desteğini alarak da şurada bir gap boşluğu da var zaten. E, burada arkadaşlar şu an elli günlük hareketli ortalamasının üzerinde işlem görüyor baktığımız zaman.
Ee, burada e, ons altın tarafında e, gelişmeler arkadaşlar A B D verilerinin şu an için sınırlı etkilerinin yanı sıra e, jeopolitik risklerinde gölgesinde fiyatlama görülüyor. E, bu sebeple İsrail-Filistin arasında e, yaşanan gelişmelere yönelik haber akışları da e, grafik üzerinde ön plana çıkıyor diyebiliriz baktığımız zaman. E, alım için arkadaşlar zaten buralar özellikle bin altı yüz kırk seviyesini geçtikten sonra ucuz kaldığını söyledik. Şu an hala gram altın alınabilir arkadaşlar. Aslında yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Çünkü e, baktığımız zaman arkadaşlar ons altın güçlenmeye devam edecek. Her ne kadar dolar endeksi güçlense de arkadaşlar savaş dolayısıyla e, gram altının yükselme potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar burada biraz bir e, toparlanma görüyoruz açıkçası. Dün fiyatlar yirmi altı bin beş yüz seviyesine kadar geriye çekilmişti gördüğünüz gibi. E, bu seviyeden arkadaşlar yukarıya doğru yirmi yedi bin üç yüz seviyesine kadar bir e, atak gerçekleşebilir. Eğer yirmi altı bin beş yüz yani bu seviyelerin altında kalmaya devam ederse yirmi altı bin beş yüz seviyesinin aşağısında bir e, geri çekilme görülürse arkadaşlar yirmi altı bin seviyesine kadar gider. E, baktığımız zaman Bitcoin'de arkadaşlar çok e, ultra bir şey olmazsa şu aralar e, yirmi altı bin seviyeleri şu haber akışına göre dip seviyeler sayılabilir arkadaşlar burada. Zaten burada da geçtiğimiz günlerde uzunca bir e, oyalanma olmuştu. Bir yatay gidişat olmuştu arkadaşlar. yirmi beş bin üç yüz ile yirmi altı bin arasında git gel yapmıştı. Daha sonra yirmi altı bin seviyesini almış olduğu destekle yukarıya çıkmıştı arkadaşlar. E, burada da e, maksimum gerileyebileceği e, seviye arkadaşlar yirmi altı bin dolar seviyesi olacaktır. E, şu an Bitcoin arkadaşlar yükselme potansiyeli e, var arkadaşlar baktığımız zaman. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim arkadaşlar. Herhangi bir soru sormanız durumunda mail adresimi kullanarak bana ulaşabilirsiniz.